Allah'ım aklımı oynatacağım. Ahlaksızlık bu, ahlaksızlık. Yanınıza mı kalacak sanıyorsunuz ha? Yanınıza mı kalacak bu ahlaksızlık?
Bağırma.
Neden? Rezil olmaktan mı korkuyorsun? Dur ama sen dur. Bak nasıl rezil olacaksın, o zaman anlayacaksın ben herkese anlattığım zaman. Beni zaten gözden çıkarttın. Benim kaybedecek neyim var ha? Söylesene, neyim var artık?
Sen Şeref'le de böyle mi konuştun? Onu da böyle mi tehdit ettin?
Yazıklar olsun sana Yılmaz Bey. Vallahi billahi yazıklar olsun. Gözümün içine baka baka hala onu düşünüyorsun. Ha?
Tabii ki onu düşüneceğim. Kadıncağız orada hastanede can çekişiyor çünkü.
Ama kabahat bende. Ama kabahat bende. Salak! Salak Hamiyet! Gözümü o kadar kapatmışım ki. Gözümün önünde olup bitenin farkında değilim. Her şeyi anlatıyorum, her şeyi söylüyorum. Havva'yı koruyorsun. Niye? Meğer eski sevgilinin kızıymış. Kime karşı koruyorsun? Bana karşı. Kırk yıllık karına karşı.
Sen ne biçim bir kadınsın Hamiyet ha? Senin aklın nasıl böyle işliyor? Şeref'le aramızda bir şey olmasaydı da zaten senin bu yaptıklarını tasvip etmezdim ben. Kendi isteklerin için kızı ortadan kaldırmaya kalkman yetmedi. Bir de şimdi anasının canına kastettin değil mi? Kabahatlerini bilip başını önüne eğeceğine böyle dikleniyorsun ya. Vallahi pes olsun Hamiyet, pes.
Yılmaz Bey, senin yaptıkların da ortada. Şaşılacak bir şey. Rezilliği siz yapın. Ahlaksızlığı siz yaşayın. Gizli gizli yaşayın. Sır gibi saklayın. Ama ben böyle yüzünüze pat atarak söyleyince suçlu ben olayım ha? Pes vallahi pes. Benim suçum ne ya? Benim suçum ne söyler misin? Ben sadece oğlumun mutluluğunu düşündüm. Ailemin dirliğini düşündüm. Ne yaptıysam, ne ettiysem, nasıl bir günah işlediysem de bunlar için yaptım. Ama bakıyorum durmadan o Havva'yı koruyorsun karşımda. Yılmaz Bey bak bu kız oğlumuzun kalbini çeliyor, kafasını çeliyor diyorum. Öyle duruyorsun ayol. Hiçbir şey yapmadan duruyorsun. Meğer hocası kıymetliymiş. Ah anacığım ah. Hep derdin. Anasına bak, kızını al.
O benim için bir gençlik hatasıydı. İçimde yıllarca taşıdığım bir pişmanlık.
Allah'ım. Allah'ım sen sabır ver. Hem hataydı diyorsun, hem hala onu savunuyorsun Yılmaz Bey.
Hata olan sensin Hamiyet. Ömrümün en büyük hatası hem de.
İşte şimdi hatayı sen yaptın Yılmaz Bey. Bak buna çok pişman olacaksın.
Elinden geleni ardına koyma Hamiyet.
Sanırım pek doğru bir zamanda gelmedim. Ama acilen konuşmamız gerekti.
Gene ne var Kerem Bey?
Tahmin ediyorsunuzdur. Havva Hanım'ın avukatı aradı biraz önce. Evlerine gidip Şeref Hanım'a tacizde bulunmuşsunuz.
Kim taciz etmiş acaba? Ha? Kim taciz etmiş?
Bu hiç iyi olmadı Hamiyet Hanım. Şimdi de gidip bu şikayetle ilgili ifade vermeniz gerekecek. Karşı taraf bunu kendi lehlerine kullanacaklardır davada.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.